Bu Pre-Columbian mücevherler, altınlar. Pre-Columbian ne demek? Kristof Kolomb gelmeden evvelki zaman. Kristof Kolomb'un geldiği tarihler 1502 ya 1504 buraya demir atmış baba. Dördüncü seferinde. Biliyorsunuz Kristof Kolomb bir sefer gelmedi Amerika'ya. Çok sefer geldi. Dördüncü seferinde buraya gelmiş. İlk geldiği yer de Küba. Yani ilk gördüğü şey Küba. Hatta yolda başın belaya girmiş. Demişler ki biz dönelim, hiçbir yere gitmiyor. Burada karamara yok demişler, isyan etmişler. Demiş ki 24 saatte müsaade edin, 24 saatte eğer varamazsa, kara göremezsek döneceğiz demiş. Abi adamın şansına 24 saat sonra kuşları görmüşler. Kuşların görülmesi karaya yakın anlamına gelir. Çünkü kuş o kadar okyanus uçamaz dışarı kadar. Kuşlar falan deyince demişler geliyoruz ve Küba'ya varmışlar. Sonra 4. seferinde buraya gelmişler, Costa Rica'ya, Atlantik'ten. Onlar evvelki ve dünya değişmiş burada. Maalesef gelen İspanyollar buraya barış değil, hastalık ve savaş getirmişler. Maalesef. Şimdi bunlar çok naif Pre-Columbian Kızılderililer. Avarak. İsimler Avarak. Bunu herkes söylemiyor, ben söyleyeyim. Avarak. Avaraklar büyük ihtimalle kuzeyden gelen, hatta milattan önce 10. asıra kadar dayanan yerli kabile. Bunlar çok naif, çok iyi huylu, savaş ne bilmeyen yerliler. Hatta şöyle der, pis kokan, sakallı, başlarında teneke olan askerler der İspanyollara yazar. Avarak yazar. Pis kokan, başlarında teneke olan miğferinden bahsediyor. Sakallı, bunlara sakal diyor. Köse hepsi bunlar avaraklar. Müthiş. Şimdi şurada bakalım ne güzel bir Pre-Columbian altın. Bu Pre-Columbian toplumlarda tabii para olmadan evvelki zamanda değiş tokuşla yapılan ticaret. Bunlar ne alıyorlardı? Tuz, kakao, mısır, seramik, pamuk ve altın. 16. asırda Costa Rica'nın işgalinde İspanyollar daha çok buraya zavallılara boncuk, renkli taşlar getirmişler ve buradan altın almışlar karşılığında. Renkli taş ver, altın al yapmışlar. Çünkü altın burada biraz daha fazla ve değeri yok. Yani köpeğin içme tası da altın. Öyle düşüneceksiniz. 16. ve 19. yüzyıllar arasında İspanyol parası burada geçmiş. Bunların bir kısmı plata, gümüş, escudo, altın ve onza, gold, altın olarak geçiyor. Burada tabii benim tanıdığım real var. Çünkü bizim okurken tarihi, Osmanlı tarihinde bir real de çok geçer İspanyollar tarafından. Yani Akdeniz'de kullanılan bir para birimi, real.